Sıradan Adam.
Bilmiyorum yaşadığınız şehirlerde de durum böyle mi ama İstanbul'da genellikle büyük meydanlarda kuş yemi satan bir amcaya ya da bir teyzeye kolaylıkla rastlayabilirsiniz. Hatta onlardan yem alıp kuşları da yemleyebilirsiniz. Şu fotoğrafı gördükten sonra bu geleneğin sadece ülkemize özgü olmadığını anladım. Tabii iguanaları beslemek ne kadar kolay olur o da ayrı bir soru. Bence günümüzde teknoloji konusunda en derin bilgiye çocuklar sahip. Çünkü adapte olma yetenekleri yetişkinlerden kat be kat fazla. Fotoğrafta gördüğünüz sevimli çocuklar da ilk defa gördükleri iPad karşısında ziyadesiyle şaşırmışlar. Bir kirpiden daha sevimli ne vardır diye sorsam size eminim pek çok şey sayardınız. Ama ben diyorum ki annesiyle beraber yan yana uyuyan iki kirpi vardır. Bu fotoğraf tahmin edebileceğiniz gibi bir düğün fotoğrafı. Yalnız benim aklıma takılan bir şey var. Bu kadar insan acaba ne gördü de bu kadar şaşırdı? Tahminleri olanları yorumlara davet ediyorum. Marilyn Monroe'nun şu fotoğrafını görmeyen kalmamıştır muhtemelen. Şimdi size Marilyn Monroe'ya özenen bir bey amca var desem inanmazdınız kesin değil mi? Fotoğrafta gördüğünüz İtalya'da Genoa semalarında aniden başlayan bir tornado arkadaşlar. Neyse ki denizde meydana gelmiş, yoksa her şey daha da kötü olabilirdi. Farklı noktalardan bakabilmek oldukça önemli bir meziyet. Örneğin bu fotoğrafı çeken sanatçı çok güzel bir konsept yakalamış bence. Daha önce görmediğimiz bir açıdan bakmış kedilere. Hayvanlar da mahcup olur mu demeyin, oluyorlar. Özellikle de morslar. Gördüğünüz gibi fotoğrafta bakıcısı morsa balıktan bir pasta hazırlamış. Tabii morsu da biraz mahcup etmiş bu sürpriz. Yavrular için annelerinin arkasında olduklarını bilmek bence dünyadaki en güven veren şeylerden birisi. Bakın mesela fotoğraftaki çitalar annelerine ne de güzel sığınmışlar. Kuşların oldukça asaletli canlılar olduğunu düşünüyorum. Ama nedendir bilmem baykuşlar ayrı bir asil geliyor bana. Fotoğraftaki arkadaş da oldukça sevimli görünüyor bu arada. İlk bakışta her şey oldukça sıradan görünüyor ama şöyle izah edeyim. Bu sporcular Ruandalı ve hayatlarında daha önce hiç kar görmemişler. Yol kenarında görünce de takım olarak durup hayretler içerisinde incelemeye başlamışlar. Sizlere bu dünyada rastlayabileceğiniz en uslu köpekçikleri takdim ediyorum. Nasıl da güzel girmişler yemek sırasına. Hepsinin de kendi tabağı var yalnız dikkat ettiyseniz. Rivayet odur ki bir şair bu fotoğrafı gördüğü zaman kum saatine benzetmiş. Haksız da sayılmaz bence. Baksanıza hayvanlar kum taneleri gibi dar kapıdan geçmeye çalışıyor. Bu fotoğraf çekildiği zaman orada olsaydım büyük ihtimalle bulutların arkasında bir uzay gemisinin şehri yutmaya çalıştığını falan zannederdim. Baksanıza fotoğrafa, sizce de öyle görünmüyor mu? Gamsız hayvanlar bu kuğular ya. Baksanıza şunların tipine. Ortalığı sel basmış, adamlar keyifli keyifli yüzüyorlar. Krizleri fırsata çevirmek dedikleri bu olsa gerek.
Öncelikle arkadaki hakem heyetini bir tarafa bırakarak şunu belirtmek istiyorum. Bu fotoğraf Avrupa oyunları sırasında Bakü'de çekilmiş. Ama ben hangi spor dalı olduğunu bir türlü çıkaramadım. Bilen arkadaşlar paylaşırsa sevinirim. Çünkü adam bildiğiniz uçuyor bence. Nedendir bilmem, şu kareyi gördüğüm zaman George Orwell'ın hayvan çiftliği geldi aklıma. İçeride ne gördüler de hayran hayran bakıyorlar bilmiyorum. Ama bence gayet sevimli görünüyorlar buradan. Sol başta gördüğünüz adamın bir hayali varmış. İki tane çocuğu olsun istermiş. Hani bir söz vardır ya, kör istedi bir göz, Allah verdi iki göz diye. Adamın tam sekiz tane çocuğu olmuş. Yengeye de saygılar buradan. Hepimizin içinde bu yok mu zaten? Kendimizden büyük gördüğümüz birilerinin eteğine sığınmak. Fotoğraftaki bey abiler ve bey ablalar da yağmuru görünce tam olarak bunu yapmış. Fotoğrafta gördüğünüz bu çalışma emeğin ve sanatın vücut bulmuş hali arkadaşlar. Sanatçı tek bir ipi tahta zemin üzerine çaktığı çivilerin etrafından dolandırarak bu muhteşem eseri çıkarmış ortaya. Tebrik ediyorum buradan kendisini. Eğer ürettiğim içerikler hoşunuza gidiyorsa şuraya tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca Instagram'dan da takip ederseniz çok sevinirim.